Satranç TV'den hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Malum süreç sebebiyle çoğumuz evimize tıkıldık ve kimse tatile çıkamıyor çoğunlukla. Ben de sizi Hawaii'ye götürmek istedim. Arkada palmiye ağaçları ve okyanusu görüyoruz. Bu güzel ortamda bir satranç maçını inceleyeceğiz. Beyazlar dünya şampiyonu Magnus Carlsen, siyahlar Helgi Gretarsson. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor olacak sevgili arkadaşlar. Evet, bu konumda Magnus Carlsen D4 hamlesiyle başlıyor sevgili dostlar. D4'e siyahlardan D5 karşılığı gelmiş. C4, C6, at F3, at F6, at C3 ve E6 Slav savunmasına şu an girildi. Carlsen burada daha sakin olan E3 hamlesini tercih ediyor. Fili G5 ya da F4'e çıkmak yerine E3 ile devam etmeyi yeğliyor. Burada B3 fil G gibi fikirler olduğu gibi vezir C2 gibi bir fikir de var. Carlsen burada vezir C2 fikrini tercih etmiş. Siyahlar fil D6 oynuyor. Rok attıktan sonra siyahların D alır C4 alıp E5 sürmeye çalıştığını göreceğiz. Ya da siyahlar bazı durumlarda C5 sürüp vezirin C2'deki pozisyonunu C hattından parçalamayı deneyebilir. Carlsen'in burada çok güzel bir hamlesi var. Videoyu durduranlar bunu düşünebilir. Dünya şampiyonu burada G4 oynuyor sevgili arkadaşlar ve ben G hattını açacağım diyor. Siyahın tabi biraz kafası karışabilir bu konumda, ilk defa gördüğünüz bir hamle ise. At çarpı G4 almış Helgi, kafam hiç karışmadı diyor. Ve kale G1'e de vezir F6 gibi bir hamleye imza atıyor. Arkadaşlar vezir F6'nın şöyle bir geyiği var. Burada F3'e doğru bir saldırı var. Eğer F3'e saldırılmazsa burada kale G1'e at F6 kaçılırsa kale çarpı G7 alındıktan sonra konum siyahlar tarafından oldukça kötü olur. Çünkü rok atılamıyor. Şah F8 gelseniz rokunuz bozuluyor. Kale G1 oynayıp E4 file H6 oynayacağız. Yani file F8 kaçsanız yine kale geriye gidebiliyor. Ve malum konumda siyahın herhangi bir yapabileceği bir şey yok ne yazık ki. At E4 de oynayamıyor. Çünkü at ve vezir E4 karesini gayet iyi bir şekilde kontrol ediyor sevgili arkadaşlar. Bu sebeple burada vezir F6 oynuyor siyahlar. Dünya şampiyonu kale çarpı G4 almış. Helgi vezir F3 almış ve burada kale çarpı G7 geliyor dünya şampiyonu Magnus Carlsen'den. Burada siyahlar at F6 gibi bir hamle ile toparlanmaya çalışıyor. Toparlanma çok önemli çünkü siyah taşlar oyuna girmezse beyazın daha rahat bir konumu oluşacak. At F6 ile birlikte ilerleyen durumlarda E5 sürüp bu fili de oyuna çıkmaya çalışılıp uzun ok atılmaya çalışılabilir. Ama bakalım buna vakit kalacak mı? Carlsen burada fil G2 oynuyor ve veziri git diyor dostum buradan. Çok rahatsız oldum diyor. Sürekli vezir H1 tehdit ediyorsun diyor. Vezirin bu kadar yakın olmasını istemiyorum diyor. Vezirin gidebilecek herhangi bir noktası yok. F5'e giderse bu oyun sonu beyaza çok iyi olur. Çünkü D5'ten de bir piyon kazanıyor beyazlar. Ve geri kalan piyonlara baktığımız zaman çok kötü piyonlar olduğunu görüyoruz. Bu piyonlarla siyahın hayatta kalma şansı çok düşük. Bu sebeple burada vezir H5 oynuyor siyahlar ve Magnus Carlsen E4 gibi inanılmaz bir hamle imza atıyor. Arkadaşlar E4 sürüşün altında birkaç neden yatıyor. Siyah şah merkezde kalmış. Merkezdeki şahın konumunun açılması saldıran tarafın işine yarayacaktır bu konuda. Yani dünya şampiyonu Magnus Carlsen'in işine yarayacaktır. Ek olarak C1'deki filin de G5'ten oyuna girme gibi bir planı olduğunu görüyoruz. G5'ten oyuna giren fil siyah kalenin de zayıflamasıyla beyaza ciddi şanslar verecektir.
D alır 4 almış siyahlar ve dünya şampiyonu fil G5 gibi bir hamleye imza atıyor. Burada fil F8 oynamış Helgi, ancak fil E7 tarzı bir hamle yapılsaydı burada beyazın en makul hamlesi fil F4 olurdu. Çünkü boş alan B8 H2 çaprazını beyazlar hemen ele geçirdi. Ek olarak H'teki piyonu da koruyor. Fil de G3'e koyabilir. Herhangi bir problem yok. Buradaki kaleden çok çekinmemek lazım arkadaşlar. Oradaki kale düşmüyor. Yani mesela şah F8 oynayıp buradaki kaleyi düşürmeye çalışırsanız kale G3 kaçıyor. At G4 falan gelmeye çalışırsanız da herhangi bir şey elde etmiyorsunuz arkadaşlar bu konumda. E4 karesinde de boşta. H3 de oynayabilir beyazlar. Yani siyahın G4'teki atı herhangi bir şey tehdit etmiyor. At E4 alırım basitçe, hiçbir problem yok. Bu sebeple burada fil F8 oynuyor. Helgi Gretarsson ve Carlsen fil F6 alarak buradaki kaleyi bırakıyor. Hoş. Yani kaleyi bırakma gibi bir şansı yok ama yine de birazdan ne olacağını göreceğiz. Fil alır F6, fil alır G7, fil alır G7. Beyazlar iki taşa karşı bir kale almış gibi duruyor. Pardon, iki taş alarak bir kale vermiş gibi duruyor. Ancak hayat o kadar kolay değil. Çünkü G7 ve G2'de iki tane fil var ve G hattından muhtemel gelen herhangi bir saldırı sonrasında bu fillerden bir tanesini beyazlar kaybedebilir sevgili arkadaşlar ki siyahlar hemen kale G8 oynuyor. Ancak burada önemli kalelerin zayıflığını görüyoruz. Yeşil daireyle işaretlediğim D6 ve F6 kalelerinin zayıflığı çok önemli bir problem. Ve buradaki zayıflığı değerlendirmek isteyen dünya şampiyonu çok güzel bir hamle imza atıyor. İsterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Dünya şampiyonu burada at çarpı E4 alıyor ve D6 ile F6 karesine sataşmaya çalışıyor diyelim. Çünkü F6 karesi çok tehlikeli. Kale alır G7 alınırsa siyahlar tarafından at F6 oynayacak dünya şampiyonu Magnus Carlsen ve at F6'dan sonra vezir kaybedilmiş oldu. Burada çok fazla hamle önermek kolay değil. Örnek veriyorum, şah F8 zaten oynayamıyoruz. Şah E7 gibi bir hamleye imza atarsak bu fil F6'ya gelecek ve şah çekerek geldiği için bu fil de kurtulduğu için artık fil F1 ile diğer fil de kurtaracak. Mesela şah F8 oynayalım. Basitçe fil F1 ve artık iki taşa karşı kale olmuş oldu. Yani siyahlar bunu istemeyecek. Yani niye iki taş olsun? Bir tane taşı alayım diye düşünecek. Bu sebeple vezir A5 gibi enteresan bir hamle imza atıyor Helgi. Çok mantıklı bir hamle. Bu şahı eğer vezir C3 ile kesmeye çalışırsanız vezir alır C3, at alır C3 ve kesilen vezirler sonrasında kale G7 alındığı için siyahlar kalite önünde kalacak ve bu oyun sonu siyah için avantaj olacak. G hattı açık. Siyahın korkması gereken herhangi bir şey yok. Fil D'de uzun ok atabilir. Uzun oka da gerek yok aslında. Direkt şah 7, fil D'de kale A G8 ve kaleler oyuna girdikten sonra kalite avantajının göze çarptığını tekrar görebiliriz. Eğer burada at C3 kapatırsa vezir A5'e bu sefer E4'teki at D6 ve F6 karesinden şah çekme tehdidinde bulunmadığı için siyahlar yine basitçe kale G7 alabilir. Sonrasında şahı F8'e ve G8'e koyabilir ve gelişim yaptıktan sonra yine siyahın problemsiz bir oyunun olduğunu söyleyebiliriz sevgili dostlar. Bu da olmuyor. Dolayısıyla burada dünya şampiyonu şah F1 oynuyor. Benim diyor zaten rok atmaya ihtiyacım yok. H1'deki kalem yok diyor. Şah F1 hamlesine kale çarpı G7 almayı tercih etmiş. Burada Helgi Gretarsson ve Carlsen'den çok şık bir hamle. İnanılmaz bir manevra fikri geliyor. Lütfen videoyu durdurup burada Carlsen'in yaptığı hamleyi bulmaya çalışın sevgili arkadaşlar.
Dünya şampiyonu burada Vezir C1 oynuyor. Çok şık bir hamle. Vezir C1 ile birlikte siyah kalenin zayıflığını gören dünya şampiyonu hemen bu kaleye doğru saldırıya geçiyor. Vezir F4 ve Vezir H6 bu iki önemli plandan birileri. Vezir D8 dönmüş Helgi Gretarsson ve Carlsen hemen Vezir F4 geliyor. Vezir F4 ile birlikte D4 piyonun boşta olduğunu düşünmeyelim sevgili dostlar. Çünkü Vezir D4 alırsak As F6'dan sonra buradaki vezir düşüyor. Dolayısıyla bunu alamıyoruz siyahlarla. Bu sebeple Helgi şah F8 gibi bir hamle imza atıyor. Olası at kişilerini yani şahlarını kesmeye çalışıyor bu fikirle birlikte. Carlsen konumu bir tık daha ilerletmek adına vezir E5 oynuyor. E5'teki vezirin bazı durumlarda C5'e gittiğini, bazı durumlarda H8'e gittiği gibi değişik fikirleri uygulayabildiğini görüyoruz bu konumda. Kale G6 oynamış siyahlar. Belki F6 sürüp bu çaprazı kapatmak istiyor ama Carlsen hemen aşağıda almış. Vezir H8 şah, şah 7'yi de H7'yi almış sevgili arkadaşlar. Şimdi burada beyazlar bir piyon aldı. Şunu sorabilirsiniz. D4'teki piyon şu an boşta değil mi? Vezir çarpı D4. Aslında alınabilir bence. Ama biraz korkmuş herhalde. Helgi Gretarsson vezir H4'ler ve altı açarak sürekli şahlarda sebebiyle. Ama bence burada vezir H4 D4 alınabilirdi. Burada vezir G8 ile vezir kesme ona gitmiş. Bu da mantıklı bir hamle. Tabii ki Carlsen vezir kesmeyecek. Vezir H4 şah çekmiş. F6 hamlesine de fil F3 gibi bir hamle imza atmış. Fil F3 de önemli bir hamle. Çünkü G2'de zaten siyahların saldırdığı bir taştı fil. Ve aynı zamanda şu an bir şey yapmıyordu bu çaprazda. F3'e gelen fil duruma göre H5'e gidebilir. Örnek veriyorum şah F7 ya da şah D8 oynandığını düşünelim. Mesela C5'ten ya da bu çaprazdan şah çekildi ve şahın beyaz kaleye gitmek zorunda kaldığını düşünelim. O zaman bu beyaz kaleleri kontrol eden fil birden oyuna girecekti. O yüzden fil F3 yararlı bir hamle. Siyahlar E5 oynamış. Her ne kadar buradaki fili oyuna sokmaya çalışsa da E5 hamlesi biraz şüpheli bir hamle. Çünkü şahın etrafını zayıflatıyor. Fil D7 ile daha sakin bir gelişim çok daha mantıklı olurdu. Sonrasında belki kale G1, kale A1 taşları azaltabilirdi. Burada dikkat etmesi gereken nokta F6 piyonunun sürekli saldırı altında kaldı E4'teki atı vezirle. Dolayısıyla bir ara vezir G7 oynamak mantıklı olabilirdi. E5 hamlesinde dünya şampiyonu Magnus Carlsen hemen B3 oynuyor. Çünkü G8'deki vezir çaktırmadan C4 kalesine bakıyordu. Burada E alır D4 almış siyahlar ve Magnus Carlsen burada çok güzel bir hamle imza atarak at G3 oynuyor sevgili arkadaşlar. At G3 ile birlikte bakın bu vezirin önünü açıyor. D4'e doğru gidebilir. Aynı zamanda başka bir önem arz eden E hattını açıyor. E hattı niye önemli? Çünkü A1'de beyazın bir kalesi var ve hala oyuna girmedi. Ek olarak zayıf olan E hattında yine çıplak kalmış, zayıf kalmış bir şah var E7 kalesinde. Dolayısıyla burayı boşaltıyor. G hattında kapatıyor. Eğer ihtiyaç olursa G3'teki at H5'ten ya da F5'ten ya da duruma göre yine E4'ten oyuna girebilecek. Fil G4 oynamış siyahlar. Burada Carlsen taşları kesmemek için öncelikle kaleye bir şah çekmiş. Şah F7 şimdi file 4 oynamış ve fil artık çalışmayan bu çaprazdan çalışan B1 H7 çaprazına geliyor.
Kale G7 oynanmış. F5 sürüşleri çok mantıksız da olur arkadaşlar. Çünkü fil F5 sonrasında vezir E7 arkaya sarkıp mat fikirleri var. E1'deki kalenin desteğiyle. Kale G7 şah bir tane H3 oynamış. H3'ün mantığı da bu filin H5'i kontrol etmesinden engellemek. Fil kaçtığı zaman da bakın hemen H5 karesine beyazlar saldırmış vezir ile. Vezir H5 şah, şah F8 ve vezir C5. Çok güzel bir manevra sevgili arkadaşlar. Kim derdi ki buradaki vezir H5'e gidecek, oradan C5'e gidecek ve şah F diye inanılmaz bir hamle var. Videoyu durdurup beyazın buradaki hamlesini bulmaya çalışın sevgili dostlar. Dünya şampiyonu burada artık bitiriş yapmanın zamanı geldi. Hafiften havada kararmaya başladı. Yeterince denize girdik, kumda güneşlendik diyor ve fil G6 şahı çekiyor sevgili dostlar. Fil G6 şahtan sonra Helgi Gretarsson terk etmek durumunda kalıyor. Çünkü şah alır G6 alınırsa vezir H5, iyi akşamlar Havai. Bu da olmuyor. Kale G6 alırsa vezir E7, yine iyi akşamlar Havai. İki hamlenin sonunda da Hawaii'de artık güneş batış saatine doğru ilerliyor sevgili arkadaşlar. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Aşağıda bulunan Instagram adreslerinden takip etmeyi unutmayın. Yeni video eklendiği zaman görmek adına böyle sizi enteresan bir manzara eşliğinde satranç incelemeye, oynamaya davet etmek için böyle bir tasarım yaptım. Umarım keyif almışsınızdır. Yorum kısmında belirtirsiniz. Eğlenceli mi oldu yoksa bilmiyorum nasıl, olumlu olumsuz görüşlerinizi yazabilirsiniz. Arada böyle farklı yerleri, dünya üzerinde farklı yerleri arkaya koymayı planlıyorum ki satranç oynarken hele bu eve tıkıldığımız durumlarda biraz da ufkumuzu açan resimler, içimizi karartmayan, baymayan resimler daha güzel olabilir diye düşündüm. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Birkaç gündür turnuva yapıyoruz. Yakında yine turnuva yapacağız. Lütfen dediğim gibi Instagram hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Chess Satranç TV takımına da katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.